581 bin yaşlının yüzü ardı ardına gelen gelişmelerle gülüyor arkadaşlar. Torba yasa kapsamında 65 yaş aylığının tutarı Haziran'da 265 liradan 500 liraya yükseltilmişti. Ardından Temmuz'da da memur maaşlarındaki artışla aylığın tutarı 543 liraya ulaştı. Eylül ayından itibaren ise 3'er aylık periyotlarla ödenen bu maaş artık aylık olarak ödenmeye başlandı. Yaşlılara bir zam da önümüzdeki Ocak ayında yapılacak. Memur maaşlarındaki artışla 65 yaş aylığı da yükselecek. Memurlara şimdiden 9.84 zam oranı oluştu. Buna göre 65 yaş aylığı 579 liraya ulaşabilecek. 2018 yılı enflasyon tahminine göre ise memur zamlarının %11.15 olarak gerçekleşmesi bekleniyor. Bu durumda da 65 yaş aylığı 603 liraya kadar çıkacak. Yaşlı aylığında aynı hanede ikamet edip etmediklerine bakılmaksızın aylık bağlanan kişinin kendisine ve eşine ait her türlü gelirler toplama esas alınıyor arkadaşlar. 65 yaş aylığı alanların son birkaç ayda yaşadığı artışlar artık göz önüne seriliyor. 265 liradan önümüzdeki Ocak ayında 603 liraya kadar bir artış yaşanmış olacak arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak yeni gelişmeleri anında takip edebilirsiniz. Aşağıdaki yorum bölümünden 65 yaş aylığı yani yaşlı aylığı hakkında sorularınızı ve düşüncelerinizi paylaşmanızı bekliyoruz.